Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin. Bugün arkadaşlar e, Nesne'nin veya e, diğer bahis şirketlerinin küçük bir canlı kod şikesi açılımını paylaşacağım sizlerle. E, normalde vermem e, canlı kod şikesini. Çünkü canlıda olaylar bayağı iyi geliştiği için arkadaşlar, e, o yüzden sadece ücretli bilgi videolarında veriyoruz. Şimdi videoyu iyi dinleyin. Bir kere anlatacağım. İyice anlayın. E, sonra kendiniz aynı şekilde bulduğunuz gibi e, oynayabilirsiniz. Bu maçımdan da örnek olarak göstereceğim zaten. E, skorunu da söyleyeceğim maçın. Şimdi arkadaşlar e, bugün toplam dört tane tahmin verdim. E, şu iki maçı e, video paylaştıktan yaklaşık bir iki saat sonra başlıyordu. E, ve bunların bahis şirketleri de izleyip skorlarını değiştireceklerini biliyorduk. E, aynen o şekilde oldu. Ama Real Sociedad ve Valencia maçını e, maç başlamadan iki dakika önce e, çektiğimiz için iki maçın skorunu değiştiremediler. E, bu iki maçımız verdiğimiz skora göre e, başarılı bir şekilde gelmiştir. Beşiktaş ve Chelsea'nin skorunu değiştirmişlerdir arkadaşlar. Çünkü bahis şirketleri e, sizden çok e, bizi takip ediyorlar arkadaşlar. O yüzden gelmemesi normal. Şimdi arkadaşlar e, birincisi şike satışları pazar günü bitiyor ve grup alımları pazar günü bitiyor. E, çünkü bültenler başlıyor artık. E, sadece gruptaki kişiler ve ücretli kupon alan kişiler kazanacak. Onu da söylemiş olayım. Yarın da e, güzel skorlarım var arkadaşlar. E, hem de efsane skorlarım var. Almak isteyen arkadaşlar iletişime geçebilir. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz elli iki sıfır yirmi yedi kırk bir yetmiş sekizdir. Güven sorununuz varsa e, bana gelmeyin kardeşim. YouTube'da elli bin tane adam var. Gidin onlara. Ya da kendiniz oynayın. Şimdi arkadaşlar e, yapmanız gereken olay şu. İki tane yere bakacaksınız. E, tam size net şeklini söyleyeceğim. İki yere bakınca hemen e, olayı kavrayacaksınız. Şimdi arkadaşlar ilk yere e, gol oldu veya olmadı fark etmez. Karşılıklı gol varı görüyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklı gol vara bakıyorsunuz e, ve dört buçuk üste bakacaksınız.
Şimdi nereye bakıyorsunuz? Son kodlarına bakıyorsunuz arkadaşlar. Son kodları ise sabit olarak dört buçuk üstün sekiz, karşılıklı gol varın son kodu sekiz olması gerekir. Eğer ikisi de sekiz ise arkadaşlar, ilk yarı hangi takım gol attıysa fark etmez. Genelde ikinci yarı alın bahisleri çünkü oranları yüksek olacak. Örnek vereyim burada. E, ev sahibi iki otuz beş, iki buçuk üst oranı iki yirmi. Şu an ben buna yüz bin lira basarım. yüz bini siktir edin arkadaşlar. Yani beş yüz lira atsanız oturduğunuz yerden iki dakikada beş yüz lira para. Ayrı ayrı atsanız iki tane beş yüz lira para yapar. Şimdi arkadaşlar olayınız şu. Şu şekilde buluyorsunuz. Karşılıklı gol varın son rakamı sekiz ise, dört buçuk üstün son rakamı sekiz ise, ilk yarı maçta bir gol olduysa arkadaşlar, maç ikinci yarı başlar başlamaz karşılıklı gol var alıyorsunuz. Şu an olduğu gibi iki otuz beş orandan ve ilk yarı hangi takım yendiyse iki bir e, o takım yener arkadaşlar. Olay bu şekilde gelişir. Bu da şu an Real Madrid maçı örnek maçımız. E, dakika altmış iki görüyorsunuz. Dakika e, gol dakikası kaç yazmışlar? Onu da bakalım. yetmiş dört yazıyor arkadaşlar. yetmiş iki yetmiş dört arası e, bir bir olma dakikası yazıyor. Evet arkadaşlar. yetmiş iki yetmiş dört arası e, maçın bir bir olacağını söylüyor. Ve sonra Real Madrid e, bir gol daha atarak iki bir devam edecek. Bu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. E, zaten bültenler başlıyor. YouTube'da da elimden geldiği kadar tahmin paylaşıyorum sizlerle. E, şunu unutmayın arkadaşlar. YouTube'dakiler sadece tahmin. E, içlerinde banko olanlar var ama e, biz banko diye söylemiyoruz. E, çünkü bahis şirketleri e, maç başlamadan önce paylaştığımız için ister istemez bazen skorları değiştiriyorlar. Onun haricinde e, bilmiyorsa skorlarımız aynı belirttiğimiz şekilde gelir. Olayımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, örnek maç olarak da bu maçı seçtim sizin için. Bu şekilde bulun ee, ve getirin. Denk geliyor günde. Ee, bugün aynı şekilde Celta Vigo maçı vardı arkadaşlar. Bakalım gol dakikaları kat, kaçmış. altmış yedide bir bir olmuş. yetmiş altıda iki bir. Ee, şu an Real Madrid maçı arkadaşlar Celta Vigo maçıyla aynıdır. Haberiniz olsun. O da aynı şekilde iki bir bitecektir. Sonra e, şirket çalışmıyor falan fistan demeyin arkadaşlar. Normalde bu şirketleri ücretli alıp e, parasını iki günde bin liradan yirmi bin katlayan arkadaşlar var. Dua edin yani arkadaşlar, anlayacağınız.
Olayımız bu şekilde gelişiyor. Denk geldiği zaman oynarsınız arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bildirimleri açtığınız zaman arada sırada e, tahmin veriyorum. Ama bu saatten sonra ligler başladığı için arkadaşlar büyük ihtimal vermeyeceğim. Haberiniz olsun. E, sadece gruplar ve ücretli kupon alan kişilere vereceğiz. Kendinize bakın. Hayırlı kazançlar. Kendiniz de bulabilirsiniz yani. Şuradan üç tane maçı bulabilirsiniz yani. E, o aklı sizde görüyorum. Kendinize iyi bakın.